Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu süt ağacı. Süt ağacı halk arasında kaktüs olarak bilinse de aslında Afrika kökenli bir ağaçtır arkadaşlar. E, bünyesinde öz sütü bulundurduğu için ismini buradan almaktadır. E, süt ağacı dallarında e, bu şekilde yaprakları e, çıkıyor arkadaşlar. E, şöyle gösterelim. E, dikenleri yoktur. Bu şekilde yaprakları e, olan bir ağaçtır. E, kış mevsiminde ise bu yapraklarını soğuğu sevmediğinden dolayı döküyor. Ama konumlandırdığınız yer, baktığınız yer ofis ya da ev, e, balkon ya da kapalı bir balkonsa e, komple yapraklarını dökmeyebilir. E, istediğiniz ısıyı ona sağlayabilirsiniz. E, tek uzun gövdeden birçok dal atarak gelişiyor. E, bu şekilde büyüyor. E, süt ağacı kış mevsiminde hoşlanan bir bitki değil dedik. Soğuk havalarda bitki gelişimini durduruyor ve uyku e, dinlenme sürecine giriyor. Yazın ise sıcaklığı ve güneşi sevdiği için mutlaka iç mekanda da olmuş olsa güneş ihtiyacını karşılanmalıdır. Bitkinin gelişiminde güneşin etkisi çok fazladır arkadaşlar. E, süt ağacı yaz döneminde toprak kurudukça sulanmalıdır. Kışın ise ihtiyacı daha az olacağı için sulama periyodunu biraz daha uzatabilirsiniz. iki haftada, üç haftada bir olabilir ve az olacak şekilde arkadaşlar. E, süt ağacı çiçek açar mı peki? E, süt ağacı e, çiçek açmaz ancak bakımını çok iyi yaparsınız. Büyüdükçe formu güzelleştirecektir. E, peki nasıl çoğaltılır? Süt ağacını çoğaltmak için ilkbaharda e, yeni çıkan sürgünlerinden çelik olarak kullanabilirsiniz. Bunları alıp çeliğin kesilen yarısını kapatmak için arkadaşlar bir gün bekletebilirsiniz ya da toprak sürüp ya da tarçın sürüp bu şekilde de ekebilirsiniz. Direkt toprağa ekebilirsiniz. Bu yeni sürgünlerinden bu şekilde alınıp bir bıçak yardımıyla kesilebilir. Şu şekilde üçgen bir yapısı vardır süt ağacının. Peki süt ağacının en çok tercih ettiği toprak nasıl olmalıdır? Torf ve perlit karışımı olan organik bir toprağı sever arkadaşlar. Olabildiğince bu şekilde bir toprak karışımı tercih edersiniz. Daha da güzel bir ağaca sahip olursunuz. Saksı olarak bitkinin boyutuna uygun büyüdükçe ve derinlikteki saksılar tercih etmelisiniz. Bitki büyüdükçe dereceli olarak saksılarda büyütülmelidir. Saksının alt tabanında birden fazla hava deliğinin de olmasına dikkat edin. Ee, yoksa bitkinin kökleri çürür ve bitki ölümüne neden olabilir.
Alt tabakadaki suyu mutlaka boşaltmamız gerekiyor. Ya da akıp giden, yani bir bahçede ise akıp giden bir e, saksıda olması gerekiyor. Bitki tek gövdeden birçok dal vererek geliştiği için mutlaka saksı içerisinde destek çubuğuna da ihtiyacı olabiliyor. Yani boyu bir buçuk iki metreye olduğu dönemlerde destek isteyebiliyor. Peki bu ağaç budanır mı? Süt ağacı çok hızlı gelişim gösterdiği için budama yaparak budanılan parçalarını da yeniden toprağa dikerek e, sağlayabilirsiniz. Peki bu e, kestiğimiz yerden bitkinin sütü akacaktır. E, bunun için e, sütle temastan kaçınmaya özen göstermelisiniz. Özellikle göze sıçraması durumunda e, mutlaka bir doktora gitmeniz bile gerekebilir arkadaşlar. Bu nedenle işlemleri yaparken dikkatli olmakta fayda vardır. E, kesilen daldaki sütü durdurmak için de soğuk su ya da bir bezle, bir peçeteyle ya da dediğim gibi bir toprağından hemen alıp da e, sürebilirsiniz. Aksi takdirde biraz sütü akıyor. Elinizi bulaştırdıysanız da mutlaka ellerinizi yıkayın. Ee, şöyle diğer isimlerinden bahsetmek istiyorum. Halk arasında Şamdan kaktüsü, katedral kaktüsü, dostluk kaktüsü ve iyi şans kaktüsü olarak da adlandırılıyor. Ee, süt ağacı e, büyüme mevsimi boyunca gür ve yapraklı kalabiliyor arkadaşlar. Ee, uzun ömürlüdürler. Yani bakımını e, sevdiği koşulları gösterdiğiniz e, zaman da uzun ömürlü, sizinle uzun yıllar yaşayabilir bu ağaç. E, her yıl otuz ve altmış santim yüksekliğine e, uzanabilir ve toplamda iki buçuk metre yüksekliğe kadar uzayabiliyor. Ama ofis ve iç mekanlarda e, biraz daha e, bu yükseklik yarısı kadar olabilmektedir arkadaşlar. E, süt ağacı ayrıca kuraklığa çok dayanıklıdır. Çok sıcak ve çok soğuk hava şartlarında dahi hayatta kalabiliyorlar. Ama şöyle, yani aşırı kızgın öğlen güneşini pek sevdiği söylenemez. E, bu şekilde bir güneşe maruz kaldığı zaman e, kabuksu bir yapı alıyor. Aslında işte yandığını gösteriyor arkadaşlar bu. E, ve yani çok soğuk hava şartlarına dayanabiliyor ama dona dayanamıyor. Yani bu şekilde bir ağaç. E, hızlı aslında büyüyen bir ağaç ama nispeten küçük de bir kök sistemine e, sahip. E, çiçeği başka bir saksıya aktaracağınız zaman işte mesela ne kadar bir büyük olduğunu gördüğünüzde hani çok büyük bir kökler beklemeyin. Çok küçük bir kök sistemi vardır. Bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.